İsmet. Bu sıfat çok önemlidir. Birçoğunun ayağı bu sıfattan kayıyor. Peygamber de günah işlerdi. Peygamberin de küçük ya da büyük günahlar olmuştur diyen sapık hocaları şu anda işitiyorum. Ve şu anda internet üzerinden izleyebiliyorum. Artık deşifre etmek çok kolay. Hemen internetten bir link atıyorlar bize. Görüyorum orada. Onlar da günah işler. Korunmuşluğu falan yoktur. Halbuki sıfatlarından bir tanesi nedir? İsmettir. Allah'ın peygamberleri korunmuştur. Sakındırılmıştır. Hatta peygamberliğinden önce dahi korunmuştur. Bakın, Efendimiz Aleyhisselam daha küçük bir çocukken bir olayını anlatır peygamber olduktan sonra. Ben çocukken iki defa bizim beldemize panayır geldi diyor Efendimiz Aleyhisselam. Panayır. Kadınların, erkeklerin beraber eğlendiği şimdiki sirk gibi gösteriler yapılan bir yer. Ben de koyunları güdüyordum. Yanımdaki çoban arkadaşıma dedim ki sen benim koyunlarıma bak. Ben beldemize panayır gelmiş, gideceğim orada biraz izleyeceğim. Ne yapıyor bu insanlar? Merak ettim. Gittim. Panayır yapılan yere yaklaştığım anda bana aniden bu uyku çöktü. Çimlerin üstüne uzandım ve uyudum. Uyandığımda sabah olmuştu ve panayır kalkmıştı. Birkaç yıl sonra aynı olay bir kere daha oluyor. Bakın nasıl koruyor Allah Teala peygamberini. Oyun oynamaktan, kadınlarla erkeklerin aynı yerde eğlendiği bir yere girmekten daha peygamber olmadan önce, vazifeyi vermeden önce bile koruyor. Peygamber olduktan sonra korumayacak mı? Ama şu anda insanlar bunu istismar ediyor. Mesela Hristiyanların yazdıkları, Efendimiz Aleyhisselam'la alakalı yazdıkları yeni kitaplarda ne var? Peygamber dediğiniz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan önce putlarına tapardı. Bakın, Efendimiz Aleyhisselam'ın putlara taptığını söylüyorlar kitaplarında. Ve o putlara kurban adardı ve o putlara secde ederdi. Allah'ın peygamberi puta tapmış mıdır? İbrahim Nebi'den örnek vereyim. Hiçbir peygamber vazifeyi almadan önce puta tapmamıştır. Asla, Allah onları korumuştur, sakındırmıştır. Efendimiz Aleyhisselam'ın dedesi bile puta tapmadı. Peygamberimiz puta tapacak. Babası puta tapmadı. Onlar İbrahim Aleyhisselam'ın şeriatına bağlı. Muvahhidlerden. Ne Abdülmuttalip ne de babası Abdullah puta tapmamıştır. Resulullah Aleyhisselam da İbrahim Nebi'nin dinine tabi olduğu için muvahhiddir, Hanif Müslümandır, puta tapmamıştır. Ama kafirler sırf Efendimiz Aleyhisselam'ı aşağılamak için böyle yalanları kitaplarında koyuyorlar ve uyduruyorlar.